Evet Necati Bey, nedir durum? Ne yapıyorsunuz burada?
Şu anda dal kesimi yapıyorum.
Dal kesimi yaparken önce neye bakmalıyız?
Önce dalların yarası var mı, hastalığı var mı ona bakıyoruz.
Ondan sonra
Ondan sonra dallarda sürtünme olayına bakıyoruz. Sürtünme olayı var.
birbirine sürtün ona yapıyoruz.
Evet.
Başka? Az kapat. Sonra ne yapıyoruz abi?
Eğer ki sürtünme olayı varsa onlar yani onları birbirinden ayırmak için güneş alacak şekilde dal budamamızı yapıyoruz ve dal kesimini yapıyoruz.
En sağlamını. Tamam, sen şu an dal kesimi için onu devam et abi.
Dal kesiminde
Mesela ocağın ne yapıyorsun ortasını?
önce ocağın ortasını açıyorsun. Çünkü güneşini alacak. Yani
Niye ocağın ortasındaki dal güneş almayı mı engelliyor? Ne yapıyor?
evet, şu anda gördüğünüz gibi şu anda burayı görüyorsunuz. Burası bayağı bir karışık olmuş. Bunları biz alırsak bu kenardaki dallar daha güneşini alır. Fındık verimini daha arttırır, daha fazla verir.
Şimdi bu ortadaki dal şöyle düşün abi. Şemsiye gibi hepsine gölge yapar değil mi? Buradaki asıl maksat bu herhalde.
Aynen öyle. Bunları açıp bunlara verim daha fazla verdirmek.
Peki abi sen benimle çalışmaya başladığından beri bu fındıkta fidan olayına nasıl bakışın nasıl değişti? Mesela ben gereksiz hiçbir fidan bırakmıyorum.
Bence bu işi sen 10 numara yapıyorsun.
Eyvallah abi, sen de on numarasın.
Gerçekten 10 numara yapıyorsun. Çünkü niye dersen budama olsun, dal kesimi olsun. Sen bu işi tamamen şey yapmışsın yani tamamen meslek haline getirmişsin.
Kavramımızda onayı vermişsin. Evet, Necati abim bizim köyümüzden de. Bizim köyümüzden komşumuz. Dedim ki abi sen bu işlerden anlıyorsun. Alet edevattan da anlıyor. Şimdi sertifikamızı da alacağız. Budama uzmanı olacak. Bundan sonra Necati abi sahaya çıktığı zaman kardeşim ben böyle yapıyorum bahçeni. Buna müsaade ediyorsan bahçene gelirim.
Evet.
Rakamda şu da diyebilecek o zaman. Şimdi abi ne yapıyoruz? Ocağın ortasında bırakmıyoruz. Gereksiz hiçbir fidan bırakmıyoruz. Çünkü biz fındık değil, fidan değil fındık yetiştiriyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Devam et abi bakalım. Devam et burada. Yaralı bak şurada yaralı yine dışta bir dal var.
Ha.
Olmadı bunu kesersin. Onun yanındakini bırakırsın.
9 tane dal var abi. Başka feda edebileceğin var mı ocağın ortasında olan? Bak ya şunu da al.
Şunu feda edeceğiz.
Onu feda etmektense bu biraz daha sık. Sağlığı yönünden hangisi daha iyi?
Şunla, şunla, şunu alacağız.
Sürgünlerine bak. Hangisini?
Şunla, şunu alacağız.
Şunu mu alacaksın?
Aynen.
Tamam.
İkisi alınacak burada.
Tamam, ikisini al abi. Güzel. Güzel. Evet. Evet sevgili dostlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dal bıraktık. Dallar dışa yönlü alan olduğu için Necati abimiz biraz dal sayısını fazla bıraktı. Demek ki burada bunlar sevgili dostlar bakın çakıldak dalları kalın olmuyor diyorlar. Erken yaşlanıyor diyorlar. Toprağına göre, bakımına göre bu değişebilir. Kaldı ki bu şartlarda bunu yaşamış, eğer doğru kesim olsaydı daha sağlıklı olabilirdi. Necati abi, son olarak seni eski kökleri de temizliyorsun herhalde. Son olarak seni izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı? Bir kapat sana zahmet. Bunun şey tuşu kapanmıyor mu?
Kapanmıyor, bazen istop etmiyor.
Anladım. Evet, seni izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Valla
Nasıl yapılmalı? Yani bu iş sen mesela önceden nasıl yapıyordun?
bence ben önceden şöyle bir şey.
Biraz onu da anlat. Az sesle.
Ocağın içini komple temizliyorsun. Yani ocağın içinde en ufak pislik kalmayacak. Yani ışkındı, işte herhangi bir gereksiz mesela şu kuru eski dallar onlar kalmayacak. Güzel yine temizliyorsun. Ocağın içi komple açık olacak. Güneşini alacak ocağın ortası. Kenardaki dallarda sürtünme olmayacak.
Artık kenardaki dallar verimi daha fazla veriyor. Budama yaptığın zaman fındık verimini daha fazla arttırıyor.
Bu senin tecrübelerin değil mi?
Yani
Peki bu ocak dikimleri, ocaklar birbirine yakın ya. Diğer dal diğer ocağın üstüne geliyor diye mesela biz hemen o dalı kesiyoruz.
kesmiyoruz, budama yapıyoruz.
Ya da ne yapalım?
Yani
O ocağı kaldıralım en azından oraya bir yaşam alanı oluşsun. 4-5 ocağın ortasında bir alan oluştuğu zaman o dallarına, kenardaki o dallar ne yapacak?
yani
Verime yatacak.
ya şimdi ocağın normalde verimi normal ocak şekli bu şekilde olacak. Yani ocak bu şekilde yatması lazım. Yani dallar evet ortası komple bu şekilde açık olacak.
Açılması lazım böyle.
Yani ortasındaki güneş alması verimi o zaman daha güzel olacak, süper olacak.
Evet abi, seni izleyenlere son olarak buradan iletmek istediğin bir şey var mı?
Valla beni şöyle bir şey söyleyeyim. Olcay öğretmenim gerçekten bu işin ustası olmuş artık.
<laughs> Yok yok, hep beraber ustasıyız.
Yani sen bu işte daha uzmansın. Arkadaşlarıma söylüyorum, beni izleyenlere. Bence seninle görüşmelerini birebir tavsiye ederim.
Eyvallah abi. Hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin.